Evet, Sun Haven 23. bölüme hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bir önceki bölümde ne yaptık? Bir önceki bölümde Catherine ablamızla Claire miydi? Clarence miydi? Cloud abinin arka bahçesine gidip ay ışığı suyundan biraz aldık ve sisin orada gidip Catherine'le buluşmam gerekiyor. Aynı zamanda tarım işlerine de giriştik. Tarım işlerini de yapıyoruz yavaş yavaş. Onun dışında başka bir şey yapmadık. Yanımızda her zamanki gibi Emin arkadaşımız bulunmakta. Bu arada bunu baştan söyleyeceğim. Abone olup beğenirseniz çok mutlu olurum. Evet, geldim.
Wood Plank Cooper. Wood Plank Cooper. Plank
Oğlum bu ne? Buraya ne yapmışız böyle? Abo. Na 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 na.
Cooper. Da.
Kanka wood plank abi ya. Yap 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 yap. İyi, şuraya 4 tane kutu atalım lütfen ya.
At.
Sığmıyor hiçbir şey.
Nasıl yapıyorduk ki ben onu? Buradan mı yapıyorduk? Ha, chest. Yapayım. Kaç istiyorsun? İki tane mi?
Ha, 2 tane yap.
Bir tane yap.
Bir şey yapacaktım ha şuradan. Bir tane Adamant Key olmuş. Copper Key değil abi. Ben Iron Key. Yap abi 5-6 tane Iron Key. Sağda solda kutu görürsek açı açı verelim ya. Adamant Key koydum buraya. Nerede abi kiti? Kiti bebeğim.
Crossbow bu senin mi? Buradakini alıyorum.
Ne adı?
Crossbow.
Düz crossbow.
Direkt. Aha.
Bir bakayım mı? O benim eski herhalde. Onu alabilirsin. Öyle nereden anlayayım oğlum?
Seninkini ver bakayım, ateşletecek miyim? Ondan anlarım.
Ateş silahın özelliği değil benim skillim. Şeyde yok, fighter'da.
İnsan olunca mı oluyor?
Şey fight'ta. Combat'ta. Combat'ta full aşağıda ikinci, yani üstten üçüncü sırayı fullledim ben.
Combat'ta. Hmm.
Hı hı.
Ben Fireball'u fullledim. Maksimum manayı fullledim.
O, onlar farklı.
Armor'umu yükselttim.
Mining'de ne vereyim lan ben?
Güzel.
Jewelry Crafting, Toms, daha ucuz. Boş ver. Melt, Extra Bar. Oha.
Double shot. Sen şunu vermişsin. Tamam.
Aha.
Gördüm.
Adamant'ları buraya koyacağım.
Key yap key.
Adamant Key'leri koydum buraya işte.
Ha.
Bir tane.
Ay. Nerede lan şu sandık? Ne var bunda?
Yemek.
Dur arkadaş.
<laughs> Bir buraya ayar çekmemiz lazım acil.
Sen yaparsın, ben sana güveniyorum.
Ev çıldırıyor şu an. Ayarlarım da bu bölüm değil. Demir kazmayı sattım.
Tamam.
Iron bar var bir tane üstümde dursun. Şurada dursun.
Ben taşı da satacağım. 250 tane taş var. Kaçırsana.
Taş dursun la.
Ya 250 tane taş zaten 5 4K var orada.
Sen bilirsin.
Bunu satmak. Ben ki bag of kitty'leri de satıyorum.
Hayır. Kitty'nin çantaları.
İhtiyacımız olursa alırız.
Kanka onlar ne işe ya? Satılmıyor onlar. Alınmıyor.
Yerden buluyoruz evet. Yer kaplıyor.
İşte yerden. Onlar ne işe yarıyor acaba? Onu çözmek lazım.
Yer kaplıyor.
Yer kaplıyor evet.
Çözdüm bunu.
Onu ben de farkındayım da.
<laughs> Yer kaplıyor.
Aç abi şurayı. Ne verdi?
Ne var?
Bu mu yani? Bu mu gerçek?
Ne verdi?
Bir tane yüzük. Explorer Ring. Ben de var zaten. 150 altın. Kutu açtım.
Hmm.
Demir anahtar. Şimdi şey nerede? Ben bir Catherine'la gideyim buluşayım. Catherine ne yapıyorsun la burada? Al sana şeftali. En azından bunu yapabiliyorum. İyi bayağıdır görmüyorum ya. Kitty ne yapıyor acaba? Al bakalım sana da şef.
Selam çek bakalım.
Selam mı?
Hmm.
Yok be. Al sana Sapphire. Pretty thanks. Niye artmadı lan? Allah Allah. Eni ile buluşamadık. Bir gerçi onunla da buluştum değil mi ben? Tavernaya götürmüştü beni.
Anneyle mi?
Doğru. Haha. Eni.
Sen.
Eni, Eni. Ana deyince ayıp oluyor. Dın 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 dın. Al işte. Ağaçta çilek mi olur abi? Çilek ağacı var. Ulan çilek ağacı hiç bak doğru düzgün bir yerde yok. Çilek ağacının fiyatına bakar mısın?
Elaine strawberry mi?
Aha.
Bak 6 tanesi 150 gold ediyor. Ağacın fiyatını nereden bileyim be? O kadar gelişmedi benim.
Fog bariyerde Catherine'la buluş diyor. Ama buluşamadım. Niye? Katarina neredesin? Burada buluşmam lazım Catherine'la ama Catherine yok. Bitirin manyak mısın? Ağacına bak işte, o strawberry çok isteyen var hem görev olarak hem de bilmiyorum lazım olur.
Hı?
Nerede acaba lan bu? Gidiyorum bakalım. Cloud'un arka bahçesini gördün mü sen? Oh portakallar. Bir kardeş. Ne portakalı bunlar?
Kitty'ye görevini verdim ama haberim yok. Ne verdiğimi. <laughs>
Nereye atlıyorum oğlum, bu ne? Boing boing. Benim için yolun sonu abi bura. Yo değilmiş. Atlayabiliyormuş.
Burası senin için yolun sonu.
Adamant Key mi? Adamant Key var mı?
Yapıyoruz ya.
Buradaki sandık Adamant Key istiyor. Bilgin olsun. Üstteki. Çıkarmak istersen, açmak istersen gel aç. Oğlum bu ne? 55 level sen şaka mısın? La yürüyün gidin. 45.
Fuat abimiz çorba içmeyi çok seviyormuş. Ve vegetables çok seviyor.
Gelmeyin lan. Ne olur gelmeyin. Kanka ben sizi nasıl öldüreceğim ya?
Sen neredesin ya? 55 level.
Kanka şeyin üst tarafına gittim. Şu uyuyan bir abimizi uyandırdık da şey ejderhasının yanına gitmiştik ya. Onun yanına gelmek zorunda kaldım. Çünkü görev burada. Abi bunlar ölmüyor ki. Bundan bana verdin ama elmaların hepsini yiyecek gibiyim ya. Portakal da can veriyorsa portakal yiyeyim. Sonra da çilek yiyeyim. Aa, 39 da vurmazsın be kardeşim. 43 ölmek üzereyim. Oho. Bana çok can veren bir şey lazım böyle ya.
Elmayı.
Elma yiyorum zaten de elma değil işte. Çok can veren bir şey lazım.
Animasyonu kekle girdim ya.
<laughs> Elinde kek var.
Ben de elmayla girdim. Elimde elma vardı. Tamam, bunlar da öldü.
Elinde elmalı kek var.
Ya ben size saldırmadan... Oha! Oha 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 oha! Hayır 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 hayır. Bir canım var. Bir can, koş koş. Ah.
Bayıl.
Oh, bir can. Oğlum burada büyük boss da varmış ya. Ya ağlayacağım ama ya yeter. Ya bunları kesemem. 45 seviye elit. Bak gördüler beni. Elma yiyorum oğlum. Nereden gördünüz beni? Geçtim. Keseceğim lan seni burada. Bir saatte sürse. Akşam eve de gidemesem. Keseceğim ulan seni. Çok uzun sürecek. Adama 8 vuruyorum Emin.
Elios kimdi? Ha, Elios şeydi doğru. Bizim Ejderha abi.
Aynen. Güneş ejderhası.
Bir o biliyormuş bunun orada olduğunu.
Evet. Monster Town.
Bana niye söylüyor ki?
Şey için Cloud'la konuş diyorlar. Ne için onu bilmiyorum ama bir şey için Cloud'la konuş diyorlar. O konuştuğun şeyden kaynaklı bir şey. İyi iyi. Keseceğim inşallah. Bugün ölecek. Öldü. Ne verdi? Baş. Buradan nereye gidiyoruz? Oradan nereye gidiyoruz? Neyse biz bildiğimiz yolu şaşmayalım. Bunları öldüreyim. Oo, bu sefer güzel çilekler var lan. Okunmuş ağaç parçası ister misin?
Okunmuş ağaç parçası istemem sağ ol.
Okunmuş ama. Evini bundan yaparsan bir şey olmuyormuş evin.
Sağ ol. O zaman olur.
Tayfun'da fırtınada hayatta kalıyormuş ya.
Teşekkür ederim.
Burada ne var? Aha, aha, Keterin.
Katarina'ya Fog ile ilgili bir şeyli. Nerede? Söyle. Geliyorum.
İşte ta en tepeye çıkacaksın.
Ben bir belediye uğrayayım da. Entepe ne ya?
Çok uzun sürdü diyor. Bunu vermeye hazır mısın diyor. Ne yapmam gerek diye sorayım. Hiçbir şey yapmana gerek yok. Arkana yaslan ve benim en iyi shot.
Senin crossbow'un heavy crossbow mu?
Evet.
Ben de alayım mı?
Aa, para varsa.
Var.
Onun son seviyesi de var da 30 seviyede açarım. Hadi yap bakalım Keterin. Ne yapacaksın? Aha, karıştırdı abi büyüleri.
Ya benim bir tane ateş edecek ya. Yok ben hala büyü atmaya devam ediyorum. Ben bir Elios'a uğrayayım da. Hanım hanım nasılsın?
Ne oldu? Uç mu? Sen iyi misin? İyiyim dedi. Bu biraz tehlikeli ama Cloud yanlış sözler söyledi dedi. Ben yıllardan beri cadılıkla uğraşıyorum dedi. Bunlar kolay işler falan. Bir kez daha denememe izin verdi. Yeşil tüple kırmızı tüpü karıştırıyor. Mavi oluyor. Onları çalkalıyor. Mor pembe. Aha açtı la. Oğlum sen adam mısın la?
Adam mısın lan sen?
Sen adam mısın lan? Ha? Getirin, sen adamsın ha. Bak gördün diyor, ben artık gerçek bir cadıyım diyor. Bol şans. Sana inanıyorum ve payıma düşen Sun Haven savunmasını da yapacağım. Bunu unutma dedi. Kendine dikkat et, çok uzun süre gitme dedi.
İyi demiş abi. Kim demişse iyi demiş.
Getirin. Bir şey için yüzleşmem. Fog Puzzle Quest Start mı? E bayılacağım ki ben burada. Kanka Fog Puzzle Quest Start mı? Ne yapacağım? Ağaç mı keseceğim? Yo.
Sen Keterin'in... Ben 2 gün beklemem gerekiyor. Keterin şey yapacak. Fog'u çözmek için. Bana zaman verdi.
Yo, beklemiyor. Ha, doğru. Nereden gideceğiz? Nasıl bir şey yapmışlar lan buraya?
Kanka burası çok değişik ya. Ben bunu yapamayabilirim hemen.
Ne yaşıyorsun kanka bilmiyorum.
Görünmez sis var. Sisin içinde labirent var. Ama görmüyoruz biz sınırlarını. Aha. Hadi ne olur ne olur geç. Bu kadar zor olmamalı. Sun Haven'ın iyiliği için. Aha geçtim. İkinci mi bu? Yoksa aynı yere geri mi döndüm? Yo, bu ikinci.
Bayılacaksın ha, dikkat et.
Kanka bayılacağım, o Allah'ın emri, dönemem buradan geri. Şu ay ejderhası vardı ya.
Evet.
Onun oralardayım ta.
Hmm.
Gelemem zaten. Ama değişik burası ya. Nasıl geçeceğiz buradan? Beynim yetmedi. <laughs> Bu kadar da açık sözlüyüm.
Şaşırt beni.
<laughs> Buradan bir öncekinde geçmiştim. Aha gene geçtim. Kanka burası ama puzzle, harbiden puzzle ya Emin. Şuradan şöyle geçebiliyorsak bir de şu yolu denemiyorum.
Lan nereye gidiyorsun? Adamla konuşacağım gitti ya.
Akşam olunca gidiyorlar.
İyi bari doğru bir şey dedim de.
Buradan da göndermiyorum beni.
Kalbim arttı.
Bura çıkmaz mı? Yok çıkar. Buradan nereye? Aha bura çıkmaz mı? Aha yok bir yere. Nere bura? Aman tanrım.
Oh my god.
Üç başlı köpek.
Ejderha. Hydra. Yok şey.
O değil, ondan değil. Hell dog'u diyorsun da o değil. Cehennem köpeği değil.
Başladı.
Tatlı bir üç başlı köpek. Bir gezgin. Eskiden buradan çok kişi geçerdi. Bu son gibi bir şey dedi. Buradan birisi geçer çok uzun zaman olmuştu dedi. Sharon ismi. You seek enter the city of darkness. Yes, I am corner born by the Demon King Minos to Fairways Souls to Withergate. Oha!
Abi. Ne diyor?
Kanka beni karanlık şehre götürecekmiş. Götürsün, götürsün ulan.
Üstünde Element Key var mı?
Yok.
Emin misin? Koydum dedin.
Come aboard traveler, let us Withergate'e gidelim.
Çıkalım.
Aa, hadi bakalım. Withergate'e gidiyor sanırım şu an. Elf köyüne, Elf köyünden şeye.
Ha, burada.
He.
Peşo.
Herhalde saat geçmeyecek kanka büyük ihtimalle.
Şu an duruyor evet.
Geçmez. Ben daha şeydeyim.
Hı, değil mi? Sen o animasyonda kal, ben bir maden yapıp geleyim.
Basmayayım mı tuşa? <laughs>
Yok lan yap yap. Takılıyorum orası.
Gelmedik. Kusura bakma, henüz şehirde değiliz. Yol kapalı gördüğün dedi. Eski olduğu için dedi. Yolu açamaz dedim. Teoride tabii ki açabilirsin. <laughs> Ben bekleyeyim. Sen botuma bak. Ben de yolu açayım. Devam edelim. Ben de dedim ki sen dur ben bakayım. Bakalım ne olacak. Aha.
Zaman açıyorum.
Mancınık var. İnsan mancınığı Emin. Kedi ejderhamsı şövalyeler var.
Kedi ejderhası sonra dövüşebiliyor muyuz?
Yok. Linus ismi. King Head Viper. O kim lan? Oğlum kaç tane köy var bu oyunda?
Üçü olacak şu an.
Dungeon var. Withergate denen bir yer var. City of Darkness var. Bir de Elf köyü var. Çok var ya. Hadi beni fırlatın da ben gideyim. Aa, aa, aa.
Fırlatamadılar mı?
Ciddi misin? Hadi ben gideyim abi. Beni çekilin ya. Oha!
Merak ettim.
Oha!
Gel kanka sen de bekleyeyim burada seni. Çık yukarı doğru.
Yok bana bak şey yapma. Gelemiyorum oğlum oraya ben. Benim 2 günüm var.
Oha. Kanka burada kocaman kafasında taç olan bir yılan.
Tamam. Ejderha.
Boynunda tasma var.
Wow.
<laughs> Bu şeyin şeytan kralın petiymiş. Pet Viper.
Pet miymiş o? Tacı olan.
Petmiş aha.
İyiymiş.
Yolu bu kapatıyormuş sanırım. Bunu git kurtar mı dedi. Ele mi geçireceğim bunu?
Dövüşeceğim mi?
İşte dövüşeceğim mi bilmiyorum. Geçiyorum şu an hızlı hızlı da bayağı bir hikaye anlattılar.
Oku oku oku.
Hikaye çok hikaye anlattılar abi. Dur bak. Mancın abi ne mi? Bu iki kişi. What is your plan? Ne? 250 tane ton ore istiyor.
Or kolay. Şey zor.
Sandstone.
Admit zor. Ne istiyor?
Sandstone.
Sandstone.
Aha. Old Tunnel.
Ha, oraya gideceğiz.
Oo, evet.
İyi bari Sandstone'un nerede olduğunu biliyoruz. Kaç tane istiyor?
250.
Aa, yaparız. Bir günlük iş o.
Kanka bir günlük değil ya. Sandstone çok zor kesiliyordu ya.
Tamam, bir günlük yap.
Kanka beni geri götür ya. Ben eve gidiyorum da ben bayılacağım. Görüşürüz.
Dikkat et ceplemesinler. Ha, para mı gidiyor? Para arttı lan.
Ha şey buldum. Kutu buldum.
Çocuk bayılacak, bayılamıyor.
Aha farmdayım. What? Emin kayıkçı beni getirdi. Bayıldım ama. Hemen evin dibinde bayıldım lan.
<laughs> Evin önünde mi bayıldın?
Evin önünde bayıldım valla.
Kıyamam sana ya.
Hinç.
Nerede doğdun?
Hastanedeyim. Beni özledin mi bebeğim dedim.
Ha, iyi bir gece hastanede kal.
Kanka doktorla da aramı iyi tutuyorum. Al lan sana çilek. Seviyor musun çilek? Aferin sana.
<laughs> Hangi birini yetişiyorsun? Helal olsun kardeşim ya.
Kanka bütün kasabayı ben besliyorum ya.
Tüm kasabayı sen besliyorsun. Tebrik ederim ya. Ben evi düzenledim az.
Geliyorum. Defeat the Head Viper. Abo abo ben bu görevi sen olmadan ve madene girmeden yapamam. Bizim şeyimizi 30 yapmamız lazım. Combat skill'e. Başka türlü var ya orada çok sıkıntı çekeriz.
Hoş geldin.
Orası da şeye gidiyor.
Mesajın var mı?
Yok.
Kim lan? Bana mesaj var. Dur bakayım. Kitty'den.
Aha. Ayı mı geldi?
Ha, song gönderdi bana. Senin Kitty'den song gönderdi bana.
Çalıyor şu an.
İyi, ben satıyorum bunu.
Güzel, en güzel onunki.
Ha, bir tane de Worm Hut.
Doktor bana şey elmalı şeker. Helva. Sana da mı helva?
Elmalı şeker gönderdi aynen.
Helva helva.
Bu helva değil oğlum.
<laughs> Oğlum elmalı şeker işte.
Helva. Helva değil lan bu.
<laughs>
<laughs> Döveceğim çocuğu utanmasa. Helva değil lan bu.
Helva helva. Horozlara gidiyorum.
Ay şurayı otomatik yapamıyor muyuz ya?
Yaparız da. Ona bir bak.
Nasıl? Anlat.
Bak bakayım ne bileyim.
Bak bakayım diyor ya bir de.
Crafting'de. Horozlara geldim. 2 tane yumurta, 3 tane yumurta verdi. Oğlum bunlar çok dolmuş. 7 yumurta aldım.
1500 gold ediyor şu an. 3 tanesinden.
7 yumurta aldım 7.
Crafting'i şuraya koyacağım. Başka ne var?
Kaç para ediyorsun kardeş?
Bunu döndürebiliyor muyum?
900 veriyor. Patates çuvalı bulmuşum.
Bu ne?
Bu ne? Ne o?
Sapphire Ring. Sat. Bunları açacağım. Demir anahtar. Şu yüzüğü de sat. İki tane yüzük sattım. Bunu bilet olarak satabiliyormuşuz, dursun. Oğlum benim envanterim niye bu kadar kalabalık ya? Aman.
Benim bomboş.
Aç. Benim dolu dolu dolu.
Element nerede? Ne var?
Al. Para bu kadar. Patates çuvalı var.
İyi para. Bir şey sattın mı bugün?
Sattım. Az önce iki tane şey açtım.
Ne sattın?
Para çantası. Yolda buldum.
Sanit dedin değil mi sen?
Ne dedim?
Sanit. Sanit Rock istiyorsun sen değil mi?
Sandrock.
Sen
Şeyde şu yukarıda zor kırılan vardı ya.
Hı hı.
Sarı göl vardı orası.
Sanit diye bir tane maden varmış. Mükemmel zırh diyor. Hadi madene gel.
Kanka ora bilmiyorum nerede de.
Madene gel madene.
Tabii efendim, yoldayım. Çilek seviyor musun sen? Oo, my pleasure.
Çok seviyorum. Ha, bana diyorsun.
Sen sakin ol hemen sen de. Yaptın mı Adamant Key'leri?
5 tane yaptım. Aldım. Aldım evet. 10 tane çok zor o.
5 taneyi ne yapacağız?
Oğlum yok yok. 3 gündür madendeyim olmuyor.
5'ini mi açalım diyorsun? Bu ne istiyor buradaki?
Sen açalım. Demir.
Demir.
Aç bak. Ne? Ben açmam oğlum bunları.
Ton ring. 4 tane patates. Kazık. Kazıklandık hem. Aşırı kazıklandık hem de. Combat XP. Sonunda be. Triple shot. Oha.
Quad atıyorsun. Triple atmıyorsun.
Triple, hayır hayır. İhtimal.
Quad atıyorsun.
İhtimal ihtimal.
İhtimal. Buldum bu arada. Rusty'ye mi gidelim yoksa sahip olduklarımı mı açayım?
Evet. Bence aç burayı direkt ya.
Adamant var mı?
Bakıyorum.
Adamant yoksa ben nasıl aç diyorum.
Yok. Yok yok.
Açacağım zaten. Hangi tür açayım? Kalıcı mı açayım?
Kalıcı aç ha.
Sol tarafa da baksana Adamant. Adamant varsa bak. Yoksa gel. Adamant kas. 5-10 tane daha ihtiyacımız var Adamant.
Ha, buranın sol tarafına.
Hı hı. Oh bir tane kırdım 3 tane Adamant. Oh bir tane daha kırdım 2 tane Adamant. Ne kadar iyiyim be. Skill. Ne bu?
Var.
Al gel. Sen double shot'ı açtın değil mi? Şans olarak.
Hı hı.
Increase area fire each shot by 1.
Hı hı.
Yanlış kırdım yine. <laughs> Peki.
Aç onu işte. Niye açmıyor?
Neyi?
O skill'i.
Açtım açtım şimdi açtım.
Ben dörtlü atıyorum. Dört tane. Ama şey yazıyordu. Triple shot. Üçlü atmayı açıyordu. Öyle yazıyordu. Neyse peş peşe de atayım. O da olur abi. Bir tane Adamant vardı bu arada.
Ben buldum. Buradan da bir tane adamant.
22'ye bindim.
Sağ tarafa baksana. 22'nin sağına baksana. Ha, oraya bakmadım.
Sanki çok hiç yok. Öyle
Mining 20. <laughs> Büyü atıyorum, mining'in seviye oluyor. Ne kadar iyi.
mining'de kesince öyle, evet. Değişik biraz ama.
<laughs> Oğlum çok iyi lan, çat çat çat. Alevli ok da saniyede bir hasar veriyor. Anahtarı buldum.
Dur, anahtara gerek yok. Bir şey okuyorum da. Şunu istiyorum.
Tamam. İkinci anahtarı da buldum.
Ben iki tane mi açacağım? Spinning range diyor ama anlamadım.
Ben de şey ihtimali verdim ben. Sende o var mı bilmiyorum. Ore üretirken bazen iki tane düşme ihtimali var mı? Böyle bir şey açtın mı?
Ha, öyle bir şey bilmiyorum. Bilmiyorum.
Mining'den açtım.
Skill'in adı ne? Nerede?
Hemen bakayım. Mining. Bu değil. Mining'de değil mi lan yoksa? Mining'deydi. Ha şey. Smelting Mastery. 3'ün ikincisi.
Açacağım.
Mage Armor. Bombs Mana.
Üçün ikincisi.
Aha.
Smelting hiç vermemişim.
Ya.
Vereyim.
Arada bir 2-3 tane düşerse müthiş olur bir taneden ha.
Hı hı.
Skill'ler güzel de çok op gibi ya. Acaba oğlum şey orası var ya, ölüm ölüm orası. Cehennem yeri.
Skill'ler Skill'ler okuyorum da yani orada da gördüm.
Cehennem yerine 30 olarak gitmemiz lazım.
Bir de zırh yok.
Sırtta yapacağız. Hepsini yapacağız. Sen buraya bakıyorsun herhalde.
Bu ne? Şey bul bu arada. İki tane kaldı üstümde.
Ne?
Hiçbir şey yok kanka burada. Yukarıya bak.
Oraya gidemedim ben. Genelde burada oluyor burada.
Ben açmaya gidiyorum. Hayır hayır. İki tane anahtar var. Şey bulamadım. Adamant var mı yok mu ona bakamadım.
Yok, Adamant yok burada.
Tamam, yoksa gel. Çuf çuf.
Allah Allah. Şeytan, şeytan.
Sen diğerine git. Ben bir tane daha açıyorum. Tamam mı? Ona bak. Ben burada açtım.
Tamam.
Ne şeytan diyorum ben.
Şeytan kralın yılan boss'u var abi ya. Yılan peti var.
Yani.
Kanka boyutunu görünce böyle tepki veremeyeceksin.
<laughs> Elios'tan büyük mü?
<laughs> Yok canım, ejderhadan büyük değil ama onun kadar var yani. O nasıl yazdı lan bana? Benim oyun içi bildirimlerim kapalı.
Discord bir şey oldu.
Sessiz sohbet açtı bana ya biri. Niye öyle bir şey yaptın sen kardeşim? Ayarlar, bildirimler, sohbet mesajı aldığımda her şeyin bildirimi kapalı. Allah Allah.
Tam seni seviyor demek.
Yok lan, bugün bir tane arkadaş eklemiş beni.
Kaç oldu lan?
Birisi arkadaş eklemiş. Tanımıyorum yani. O yazmadı.
O mu yazdı? Ne diyor?
Direkt arama yapmış. Onun bildirimi geldi. Kimden aramış beni?
Ne diye aramış acaba? Çok merak ettim acaba.
Ne bileyim. Soru işareti atayım. İki tane okumamış mesajdı. Kusura bakma, profiline bakmak için basacaktım. Aradım.
Başka nerede profilini paylaştın ki sen?
Kanka her yerde linkim var. Arkadaş ekleyeni kabul ederim diye de yazdım. Kabul ederim insanları Steam'den eklerlerse. Bildirimlerin hepsi kapalı. Sesli mesaj bildirimi almam çok garip. Anahtarı buldum. Adamant'ları topluyorum. Bir ne ya? Aha iki. Acayip şey kasmam lazım.
Altından anahtar yap. Manyağım.
Yok yok. Böyle şeyler yapmıyoruz.
Neyi? Niye? Niye yapmıyoruz?
Altın zırh yaparız ya.
Oğlum buraya gelme. Buraya niye geliyorsun? Ha pardon. Sen diğer odadan ateş ettiğin şeyi görüyorum.
Ben bir sonrakindeydim.
Animasyonu.
Senin de deş gözüküyor. Ben nerede olursam olayım deş gözüküyor.
Şaka yapıyorum oğlum. O çok kötü lan. Beni her yerde görüyor mu?
Seni görmüyorum. Sadece deşin arkasında şey çıkıyor.
<laughs> Animasyon. Bulut mu?
Diye böyle.
Buradasın.
Aha. Burayı hallettim.
Tamam, anahtarın var mı?
Var var.
Gerek.
Bak ama şunu öldürmek istiyorum ya. Bomba seviye lazım acayip.
Bebe aslında şu Space Haven'ı oynuyordu bugün ya. Ben buna sorarım.
Face Haven mı? Ne o?
Ha. Sen o indirimlerde oyun almıştım da oynayamadım. Yani bir oturup kafa patlatmam gerekiyor oyuna.
Niye? Zeno'ya patlatıyordun, ona da patlat.
Kanka Zion çok iyi. Vallahi bak çok iyi.
Zion değil o. Zeno.
Xon. Bugün oyun söylemişti de şu an hatırlamıyorum ya.
E işte
O konuşunu. Axon Engine.
Zeno.
Axon, Axon. Öyle diyordu.
Akson ne ya?
Xon Engine mi? Axon Engine bir şey işte ama. Engine abi.
Melek. Buldun mu?
Güzeldi o ya. Yo, anahtarım yok.
Benim üstümde bitti. Anahtar ara.
Gör şimdi lan. Geldi.
Gidelim.
Biz buradan geçmemiş miydik ya?
Her yer aynı zaten. Hadi çuf çuf.
Tık. De oraya Rusty Key'imiz yok. Bir tane Adamant keşke saklasaydın lan.
Ne?
Bir tane Adamant saklasaydın keşke.
Karşıya gitmek için önceki odaları Adamant'la açman gerekiyor.
Ha gerçi doğru. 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 Öyle bir kural var.
Ben niye 20 tane Adamant arıyorum sanıyorsun?
Doğru.
<laughs> O kadar Adamant <laughs> niye açıyorum?
Ya işte bir unutuverdik. Ametist var.
Kaç oldu?
Ne? Adamant?
Ha? Benim 45.
Sen benden iyisin lan. Bende o kadar yok. Kaç tane? 17 tane. Tablo envanter açılıyor muymuş? Vay be.
<laughs> Hala mı?
I'ya basıyorum.
Normalde tab olması gerekiyordu zaten. Tab'a bastık biz bir ara. Tamam mı? Olmadı galiba. Yeni getirmiş olabilirler mi sence? Tab'a basınca. Kar altta Ruby var lan.
Yok.
Cık, ah be, görmedim.
Hiç güncelleme gelmedi ki oyuna. Gelecek ama.
Çok büyük hem de.
Ona lan bana eldiven düşmüş. 4 atak diyor. Benimki kaç? 2 defans, 8 health. 1 defansla at çöpe ne satarız.
Aa, ben mitril yapacağım. Kaç mitril? Şu an 2 var.
Bunu da satarım ya. İşin kötü tarafı. Ay her şeyi satacağız. Anahtar çıkmış.
Çıkmış mı?
Ha, yukarıda bak yerde.
Bakmadım ben. Nerede?
Öldürünce çıkıyor şurada. Ben bunları öldüreceğim. De niye oradan okum gidiyor? Bana da çıktı. Ametist var yukarıda. Adamant da var.
Ama şey de var. Mitril de var.
Evet. İyiymiş burası ha.
Ben crossbow almadım ha.
Crossbow
Level'lere skill vereceğim diye.
burada niye çıktı bana?
Gidiyorum.
Nereye?
Yani gidiyorum buradan.
Next level.
Niye?
Next level play.
Ben taşları satıyorum bu arada, bilgin olsun.
Satma la hepsini. Bir siteye falan sat. İleride taş lazım olur.
Bir siteye falan mı satayım?
He, 4 stack yok mu evde?
He, bir stack. Yok ya, üstümüzde 3 stack var. Bir K para işte.
Ne atacağız buraya? Aha.
Bir adam bu.
Vurdum. Anahtar geldi bu arada da. Adamantları topla.
Hey, çıkmayacağız önümüzdeki odaya zaten. Bu son ne var?
Bir tane daha anahtar düştü. Burada ametist var.
Şey var burada. Uf, sola bak.
Ne?
Mitrile bak.
Ben onlardan bir önceki odada vardı işte o kadar. Acaba en son odaya mitril mi istiyor?
Nasıl?
En son açmaya mitril isterse.
Hayır, en son Ademit istiyor. Baktım. İstiyorsan gir bak.
Kanka ben gidiyorum.
Tamam, bir baksana.
Ben insanım.
Emin olalım, bir baksana.
Ben insanım, sen git.
Odayı aç bari.
Sende anahtar yok mu?
Yok.
Ayda.
Gireceğim mi?
Giremem, yetişemem ya. Yetişir miyim?
Buldum lan, tamam.
Aha git.
<laughs> Önündeki şeylerden buldum.
Çıkıyor ya mining hemen önündeki madeni biraz şey yapınca. Çıkıyor la vallahi çıkıyor.
Neyse. Adamın.
Tamam. Şu abi bizi oraya götürmek için bekliyor da burada taksi. Bilmiyorum.
Ben de yok o. Açılmadı ha.
Daha gidip yapmadın mı?
Taksinin önünü kapattım mı ben? Taksinin önünü kapalı mı şu an? Şey dediğin yerin.
Yo.
Tamam açık. 15 litre bar istiyor adam. Manyak mısın nesin ya? Bir git.
Hey la çok değişik görevler var öyle. Saçma sapan. Oğlum benim üstüm nasıl dolmuş? Şunu sat. Şunu sat. Şunu sat. Stone'u sat. Koal dursun. Kanka muhtemel bayılırım. Sen de bayıldın.
Anlıyorsun.
Girdim. Eve girdim.
Ben de girdim.
Yattım.
<laughs> Elf olmanın harcını işte ya.
Kıl payı, kıl payı.
<laughs> Uçarak gidiyorum.
Evet, bu bölümü de burada sonlandırıyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Aşağıdaki tuşlara basıp abone olursanız çok sevinirim. Yorum yazarsanız etkileşim, katılırsanız harika olur. Görüşmek üzere.